Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir anne köftesi tarifim var. İçi yumuşacık, çok lezzetli bir köfte olacak. Yanında olmazsa olmaz patates kızartması ve domates biberiyle enfes bir köfte patates menüsü oluşturacağım. Malzemelerine bir göz atarak hemen yapımına başlayalım. 500 gram orta yağlı kıyma, 1 adet orta boy soğan, 3 diş sarımsak, 1 su bardağı ekmek içi, 1 yumurta, 1 tutam maydanoz, tuz, karabiber, kimyon, pul biber ve kekik. Garnitürü için 3 adet patates, 2 adet domates, 5-6 tane sivri biber ihtiyacım var. Ve bu köfte patatesi kızartmak için sıvı yağına ihtiyacım olacak. Yoğurma kabımın içerisinde 500 gram köftelik orta yağlı kıymam var. Hemen üzerine bir yumurtayı ekliyorum. Bir su bardağı ekmek içinde ekliyorum. Ve üzerine baharatlarını ekliyorum sırayla. Tuz, karabiber, kimyon, kekik, pul biber. Bütün baharatları da ekledikten sonra bir tutam ince kıyılmış maydanozu da ekliyorum. 3 diş sarımsağımı ince rendeden rendeliyorum. Onu da ekliyorum. Daha sonra orta boy bir soğanım var. O soğanı da yine aynı rendeden rendeliyorum. Harcıma onu da ekliyorum. Ve tüm malzemelerimi yaklaşık 10 dakika boyunca iyice yoğuruyorum. Ne kadar çok yoğurursanız köftenizin lezzeti o kadar güzel olur. Eğer vaktiniz varsa yoğurduktan sonra 2-3 saat dolapta bekletebilirsiniz. İçinde kullandığımız tüm malzemeleri içerisine hapsedecektir. Daha da lezzetli olacaktır. Ben köfte harcımı yaklaşık 10 dakika boyunca iyice yoğurdum. Artık harcımı toparlıyorum. Bu şekilde yapıp köftenizi artık toparlayabilirsiniz. Ve şekil vermeye geçiyorum. Köftelere şekil vermeden önce yanıma küçük bir kaseye su aldım. İhtiyaç olursa elimi batırıp şekil vermeye devam edeceğim. Köfte harcımdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp bu şekilde elimin içerisinde yuvarlıyorum ve 3 parmağımı bastırarak şekil vererek tabağıma alıyorum. Yine aynı şekilde köfte harcımdan bir parça kopartıyorum. Elimin içerisinde yuvarlıyorum. Daha sonra 3 parmağımı bastırıyorum ve tabağa yerleştiriyorum. Köfte harcım bitene kadar aynı işlemi yapıyorum.
Eğer isterseniz malzemeyi biraz daha fazla kullanarak bir kısmını da buzlukta saklayabilirsiniz. Okula giden çocuklarınıza ve çalışan herkese çok büyük bir kolaylık olur. Dilediğiniz zaman kızartıp afiyetle yiyebilirsiniz. Tüm köftelerimi şekil verdikten sonra sıra geldi patateslere. Köftenin yanında olmazsa olmazlardandır patates kızartması. 3 tane patatesim var. Onları hemen önce yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Daha sonra bu şekilde jülyen olarak kesiyorum ve kaseme alıyorum. Tüm patatesleri aynı şekilde kesiyorum. Dilediğiniz boyda ve dilediğiniz kalınlıkta kesebilirsiniz. Ön hazırlıklarımı tamamladım. Köftem hazır, patatesim hazır, domates biberim hazır ve artık onları kızartmaya geçiyorum. Köfteleri kızartacağım. Tava ısındıktan sonra yarım çay bardağına yakın sıvı yağ ekliyorum. Ve yağ ısındıktan sonra köftelerimi dizmeye başlıyorum. Ve köfteleri önlü arkalı iki tarafını da istediğim pişkinliğe gelene kadar kızartıyorum. İsterseniz azar azar birkaç aşamada çevirerek kızartabilirsiniz. İsterseniz de tek tur biraz fazla bekleterek iki tarafını da kızartabilirsiniz. Bu şekilde tüm köftelerimi kızartıyorum ve bir kenara alıyorum. Ve köftenin yanında servis edeceğim domates ve biberleri kızartıyorum. Hepimizin sevdiği klasik anne yemekleri vardır. Bu köfte de gerçekten onlardan biri. Mutlaka denemenizi öneririm. Tadı damağınızda kalacak bir köfte olacak. Domates ve biberler de kızardıktan sonra onları da köfte tabağımın kenarına alıyorum. Ve son olarak patates kızartmamızı yapacağız. Kızartma tavamın içerisine bol yağ koydum ve iyice ısıttım. Isınan yağımın içerisine kestiğim patatesleri ekledim. Kızarttıktan sonra da tabağıma altına bir peçete koyarak alıyorum. Ve muhteşem lezzetiyle anne köftelerim artık hazır. Yanında bol patates kızartması ve domates biberiyle muhteşem oldular. Bu tarifi mutlaka deneyin. Pişman olmayacaksınız. Yedikçe yemek isteyeceksiniz bu köftelerden. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevilen tariflerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.